Hastaneye arasak bilgi vermezler mi?
Hastaneye varıp varmadıklarını bile bilmiyoruz daha.
Biz de gidelim.
Olmaz canım, sen gelemezsin.
Niye gelemiyormuşum?
Çocukları almazlar hastaneye güzelim.
Niye? Hasta olunca almıyorlar mı?
Of. Ben dayanamayacağım.
Biz de gidelim ya. Ne duruyoruz ki zaten?
Gidelim.
Bekleyin, babanızdan haber gelsin, öyle gidersiniz bari.
Allah'ım inşallah Sadık Bey'e bir şey olmamıştır.
Sadık.